Bugün Football Manager'da Fenerbahçe'ye transfer olan Ederson'un profilini inceleyeceğiz. Bakalım Ederson'un Fenerbahçe'ye katkısı nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, profile şöyle bir baktığımızda zaten dünya klasmanında çok iyi bir kaleci profilini görüyoruz. Hele özellikle kalecilik e, meziyetlerinin oldukça gelişmiş özellikte olduğunu görmekteyiz. Hep birlikte bakalım, bu antrenör raporuna da bir göz atalım. Şu anda zaten milli takımda oynuyor ve milli takım e, tecrübesi de oldukça fazla. Uzun mesafeli kaleci vuruşları kullanıyor. E, dünya yıldızı bir oyuncu, istikrarlı bir oyuncu, önemli maçları seviyor, dirençli ve güçlü iradeye sahip diyor. Onun dışında çeviklik ve denge kabiliyetinin geliştirilmesi gerektiğini e, düşünüyor. Antrenör raporuna baktığımızda zaten burada uzun paslarla oldukça etkili şutlar yaratabilir. Zaten ayak kalitesi de iyi bir oyuncu. Evet, şurada kariyer takımlarına da bakalım. Sao Paulo altyapısından yetişmiş bu arada. Benfica'da oynamış. Daha sonrasında Benfica'ya transfer olmuş. Daha sonrasında Rio Ave'ye transfer olmuş. Rio Ave'de üç sene oynadıktan sonra tekrardan Benfica'nın yolunu tutmuş. Benfica'da da iyi performans gösterdikten sonra Manchester City'nin kalesini yıllardır kalesini koruyor. Korum Manchester City'nin kalesini yıllardır korudu. Şimdi de artık Fenerbahçe'nin kalesini koruyacak. Şimdi hep birlikte taktik dizilişine bir göz atalım bakalım. Evet, taktik dizilimi bu şekilde olacak. Ee, kale, Ederson'u kaleye dahil ettik. Kaleci pozisyonuna dahil ettik. Ee, bakalım şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Bakalım sezon sonunda Fenerbahçe ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Fenerbahçe burada birinci sırada yerini alıyor. İkinci sırada Galatasaray seksen dört puanla ikinci sırada. Fenerbahçe'nin de puanı doksan bir bu arada. Beşiktaş seksen puanla üçüncü sırada, dördüncü sırada Antalyaspor var. Beşinci sırada Trabzonspor var. Gaziantep, Hatay, Sivas ve Adana Demirspor ise küme düşmüşler. Bu arada Fenerbahçe'de yüz yirmi bir gol atmış. Hemen bakıyoruz. Şimdi Avrupa'da neler yapmış hemen ona bakalım. Evet, burada Dinamo Kiev'i üç sıfır ve beş dörtlük sonuçlarla geçiyor. Rangers'ı beş sıfır ve üç sıfırlık sonuçlarla geçmiş. Young Boys altı üç ve dört üçlük skorlarla geçiyor.
Ee, Şampiyonlar Ligi'nde Milan, Paris Saint-Germain ve Arsenal'la eşleşmiş, oldukça zor bir grup ve bu gruptan da beş puan toplamış en azından. Milan'a üç bir kaybetmiş, Paris Saint-Germain iki iki, Arsenal iki iki, Arsenal'a üç bir kaybetmiş. Milan'ı iki bir yeniyor, Paris Saint-Germain'e üç sıfır kaybetmiş. Türkiye Kupası'nı kazanıyor Fenerbahçe bu arada. Hem ligi hem Türkiye Kupası'nı kazanmış oldu burada. Hatayspor, Kasımpaşa ve Adana e, bin dört yüz elli dört F K'yı geçip sonra yarı finalde Samsun'la eşleşiyor. Samsun'u da eledikten sonra finalde Trabzon'la oynuyor ve Trabzon'u da geçiyor. Evet, Süper Lig'e geldiğimizde Süper Lig'de de baktığımızda altı sıfır Hatay galibiyeti, beş sıfır Antalya galibiyeti, beş üçlük Gaziantep, üç ikilik Beşiktaş galibiyetleri var. dört sıfır Adana Demir'i yeniyor. Sonra Başakşehir'i iki bir yenmiş. Galatasaray'ı iki sıfır yeniyor. Trabzon'la iki iki beraber kalmış. Beşiktaş'a üç iki kaybetmiş. Hatay'ı yedi bir yenmiş. Kasımpaşa beş sıfır, Göztepe beş bir, Alanya beş sıfır, Başakşehir dört dört beraber kalmış. Trabzon'u iki bir yeniyor. Galatasaray'da üç üç beraber kalmış. Sivas'a altı gol atmış toplamda. Kayseri'ye de dört sıfır yenmiş. Oyuncu istatistiklerine bir göz atalım son olarak. Oyuncu istatistiklerine geldiğimizde ise Yusuf En-Nesyri otuz sekiz gol iki asist, Talisca otuz üç gol üç, on üç asist, Asensio on yedi gol on dokuz asist, Kerem Aktürkoğlu on beş gol yirmi bir asist, Skriniar on iki gol bir asist, Szymański dokuz gol yedi asist, Fred dokuz gol on bir asist, Nelson Semedo dört gol on beş asist. Jhon Duran bu arada yedi gol atmış. Jhon Duran pek etkili olamamış. Bakalım Ederson profiline bir göz atalım. Ederson bu arada on iki maça çıkmış sadece. İrfan Can Eğribayat genellikle, e, forma şansı bulmuş diyebiliriz. Ederson sadece Şampiyonlar Ligi maçlarında çıkmış. Lig maçlarında çıkamamış. Lig maçlarında oynayamamış Ederson. Ona rağmen, e, lig maçlarında hiç oyn-, forma şansı bulamamış Ederson. Ona rağmen yani Ederson iyi bir performans ortaya koymuş diyebiliriz. Yani niye böyle olmuş anlayamadım. Sakatlık falan mı geçirdi? Sakatlık da geçirmemiş gerçi ama neyse, oyun herhalde öyle tercih etmiş demek ki. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Video böyle kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.